Önce var olan eğriliği durdurmak, dondurmak, sonrasında da olabildiğince o dereceyi geriye doğru çekmeyi hedefleyen bir ekol aslında.
Skolyozu eliyle ittirerek düzelttiğini söyleyenden tutun da işte ne bileyim kendini bir yerlere asıp da vücudunu çektirerek de bu omurgayı düzeltebileceğini söyleyen tabiri caizse şarlatanlar çok fazla arttı artık. <laughs> Aynen. Bir hastamız artık düzelmeyi bırakın tersine doğru gitmeye başlamış. Ayça Hoca mesleki hayatında bir ilki başardı.
Evet, küçük bir yani omurga orta hatta yaklaşık küçük bir açılaşma diğer tarafa doğru olmuş.
Ben artık Ayça Hoca'ya omurga bükücü diyorum. Evet, herkese merhabalar. Bugün fizyoterapist Ayça Albay hocamızla birlikteyiz. Kendisi aynı zamanda hem manuel terapist hem de şirot terapisti. Özellikle skolyoz alanında kendisini çok geliştirmiş bir fizyoterapist. Hem yüksek lisansını bu alanda yaptı, çeşitli yayınlarda da yer aldı. Hocam merhabalar, nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Bizi kırmadınız, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Bugün skolyoz konuşalım istiyoruz. Skolyozu da en iyi bilenden, yani sizden dinlemek istiyoruz.
Estağfurullah hocam, sağ olun.
Şimdi önce ilk başta şununla başlamak. Skolyozun teşhisi, yani skolyozun ilk değerlendirmesi, ilk biz nasıl çocuğumuzda skolyozu buluruz? Bununla başlayarak bu süreci nasıl takip edeceğiz? Önce yavaşça başlarsak çok güzel olur hocam.
Tabii, tabii hocam. Öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Aslında şöyle, skolyoz artık hani günümüzde farkındalığı yavaş yavaş artmaya başlayan bir omurga deformitesi. Anne baba tabii ki ailede ilk olarak anne baba tarafından fark edilebiliyor. Çünkü çocuk küçük yaşta işte banyoda yıkarken ya da işte okula hazırlarken çocuğun eğildiği pozisyonlarını en iyi anne baba gözlemler. Bu durumda anne baba şuna dikkat edebilir. Omuzlarında herhangi bir asimetri var mı? Bel kıvrımlarında bir asimetrik bir duruşu var mı? Ya da çocuk öne eğildiğinde tek taraflı kamburluklar oluşabiliyor mu? Hani bunlar aslında bizim için böyle tedavide belli başlı kriterlerimiz, yani tedavi planlamasında ya da tanıyı koymada belli başlı belirtiler vermesi. Yani içeride de muhtemelen işte röntgen görüntüsü çekildiğinde de bir kaymanın olabileceğini, bir rotasyon oluşabileceğine dair bulgular. Anne baba ilk olarak hani bu şekilde kendi muayenesini yapabilir evde.
Peki her simetri bozukluğunu biz direkt korku yapıp direkt hekime gitmeli miyiz bu noktada? Yoksa belli bir santim, belli bir derece, yani çok ciddi absürt bir şey mi görmemiz gerekiyor illaki? Yoksa ufak tefek şeylerde de bir hekime gitmemiz gerekiyor mu?
Şimdi şöyle, çocuk çok küçük yaştaysa ve böyle asimetrik şeyler anne tarafından fark edildiyse aslında bir süre bir takip yapılabilir. Takip dediğimde şöyle, işte çocuğun oturuşu, kalkışı ya da mesela dönem dönem işte asimetrik ağırlık aktarımları çok göze batmaya başlıyor mu? Çocuğun yürüyüş paternleri nasıl? İşte omuzdaki bu asimetriler çok fazla kayıyor mu? Bunlar evet önemli şeyler. Bunların kesinlikle takibi gerekli ama çok panik yaparak hemen böyle neler neler yapacağız, işte ne yapalım Endişesine girmeye gerek yok. Hasta, yani çocuğun anne tarafından işte bu muayenesi önemli. Öne eğildiğinde eğer tek taraflı kamburluk oluşuyorsa bu rotasyonun artık oluşmaya başladığını gösteriyor. Ve skolyozda da en önemli kriter aslında rotasyonun varlığı. Eğer omurga kendi ekseninde dönmeye başladıysa evet, kesinlikle bir hekim tarafından muayene edilmeli, röntgeni çekilmeli ve bir tedavi sürecine dahil olmalı çocuk. Ama kamburluklarımız oluşmadı. Sadece bir asimetrik şikayetlerimiz var. Bu duruşsal bir bozukluğu olabilir çocuğun. İlla skolyoz demek hani direkt hani o şeyi söylemek doğru değil. Ama takip kısmı özellikle yaşı küçükse çok önemli. Annenin babanın sürekli aklında olması gerekiyor. Senede bir kontrol, iki kontrol, doktor kontrolünde ilerletilebilir. Doktor zaten gerekli görürse de fizyoterapiste yönlendirme yapıyor.
Evet. Mutlaka bir ortopedi hekimi görecek. Ondan sonrasında gerekli fizyoterapiste uygun değerlendirmesini yapacak bu süreçte.
Evet.
Peki genelde kaç yaş aralıklarında görüyoruz? Erkeklerde mi kızlarda mı daha çok görüyoruz? Ve bunun doğuştan mı olduğu veya daha sonra gelişebildiğiyle ilgili elimizde net veriler var mı şu anda hocam?
Evet, aslında var. İşte konjenital dediğimiz doğumsal açığa çıkabiliyor. Çevresel faktörler tabii ki de çok etkili. Yani çocuk sonrasında da bu omurga deformitesi oluşabiliyor tabii ki. Ama genellikle işte 0-3 yaş, 3-6 yaş, 6-9-12 yaşlar arasında hani böyle takipli bölündüğü yaş aralıklarımız mevcut. Çok çok küçük yaşlarda görülürse progresyon dediğimiz, yani ilerleme hızının birazcık daha hızlı olacağını, çünkü kemik gelişim yaşı işte 18-19 yaşlarına kadar devam ediyor. O yaşı tamamlanana kadar da çok uzun bir zaman olacağı için çok küçük yaşta bir tanı alıyorsa çocuk omurga eğriliğinde, evet, ilerleme ihtimali, progresyonu, hızı birazcık daha riskli, agresif olabilir diye aklımızda olmalı.
Erken müdahaleyle hemen gerekiyorsa korseleme vesaire. Yani tabii burada hem hekimin hem fizyoterapistin uygun görmesi gerekiyor.
Tabii ki.
Bir de o merak edilen soru.
Tabii ki.
Şimdi skolyozda ya internette o kadar çeşitli şey dönüyor ki yani şimdi skolyozu eliyle ittirerek düzelttiğini söyleyenden tutun da işte ne bileyim kendini bir yerlere asıp da vücudunu çektirerek de bu omurgayı düzeltebileceğini söyleyen tabiri caizse şarlatanlar çok fazla arttı artık.
Hı hı.
Burada bilimsel olarak şu an elimizdeki en önemli tedaviler neler şu an için skolyozda?
Skolyoz tedavisi aslında yurt dışında 7 tane ekol oluşmuş. Bunların bir tanesi de Schroth egzersizleri, Alman ekolü bir egzersiz metodu. En köklüsü diyeyim. Bunun üzerinden sonrasında diğer eğitimler oluşmuş, diğer ekoller gelişmiş. Schroth eğitimi de fizyoterapistlere ve hekimlere verilen özel spesifik bir eğitim. Aslında ameliyat derecesine dahi gelmiş çocuğun hekimimizin izniyle, hekimimizin yönlendirmesiyle egzersiz takibini aldığımız, Aktif katılımının yüksek olduğu, çocuğun seanslar içerisinde kendi pozisyonlarını vererek işte yüzüstü yatış, sırt üstü, oturma pozisyonu ayakta, yani gün içerisinde yapacağı birçok hareketi biz seans içerisinde normal orta hatta çocuğu nasıl getirebiliriz? Skolyotik postürden çıkıp normal duruşu nasıl sağlayabiliriz? O algıyı oluşturuyoruz. Çocuk seanstan çıktığında da günlük yaşantısında öğrendiği egzersizleri gün içerisinde oturtturmaya çalışıyor. Hani bu tedavi şeklimiz evet koruyucu ve aynı zamanda gerçekten omurga eğriliğinde ilk önce var olan eğriliği durdurmak, dondurmak, sonrasında da olabildiğince o dereceyi geriye doğru çekmeyi hedefleyen bir ekol aslında. Çocuğun yaşam felsefesi. Yani skolyozlu bireyin yaşamında kullandığı bir ekol.
Evet.
Bu yüzden çok kıymetli, çok değerli.
Evet, bir de korseleme ve cerrahi seçenekleri var bildiğim kadarıyla.
Tabii ki.
Bunda korseyi kaç dereceden sonra uygun görülüyor? Hekimlerle siz özellikle çok iletişim halinde oluyorsunuz zaten biliyorum süreçte.
Hı hı.
Cerrahiye kaç dereceden sonra karar veriliyor? Yani net büyük ihtimal spesifik şeyler yok. İşte illa tam 40-41 derecede kesin ameliyat gibi bir şey yok anladığım kadarıyla ama burada nasıl bir hasta yönetimi sağlıyorsunuz hocam?
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle hocam, evet işte 40 derecenin üzerindeyse bir ameliyat ihtimali söz konusu olabiliyor. Hekim tarafından öyle bir düşüncemiz artık aileyle hani bu konu paylaşılıp hani böyle bir ihtimal de doğabilir. Ama artık hani dediğim gibi hani bu tedavi ekolü hani hekimlerimizin de çok desteklediği bir ekol. O yüzden ameliyat derecesine gelmiş olsa dahi çocuğun eğer omurga esnekliği güzelse, tedaviye iyi cevap verebileceğini düşünüyorsa hekimimiz bir egzersizi deneyelim. Var olan dereceyi ne kadar geriye çekebiliriz? Bir o süreçte bir 6 aylık, işte 9 aylık periyotlarda bir takip edelim diye yönlendirmeleri oluyor. Bu derecelerde bile küçük de olsa, yani zaman sınırlamamız birazcık uzun, tedavi sürecimiz, takibimiz biraz uzun. Küçük de olsa derecelerde düşme elde edildiğinde bu sefer ameliyat ihtimalini birazcık daha ertelemiş oluyoruz bakıldığında.
Evet, harika aslında.
Burada işte korse gibi hani destekleyici tedavi şekillerimiz var. Korseyi de yine hekimimiz karar veriyor. Eğer çocuğun kemik gelişimini destekleyecek pozisyonda, yani kemik gelişim yaşıyla iletişimli olarak eğer uygun görüyorsa hekimimiz korse ve Schroth egzersizleri eş zamanlı.
Hı hı. Peki hocam, Schroth tedavisinde süreç nasıl oluyor? Genelde bu çocuklar ergenlik dönemindeki kız çocukların daha sıklıkla skolyoz olduğunu biliyoruz. Bu süreçte kaç aylık bir skolyoza yönelik Schroth tedavisi uygulanıyor ve daha sonrasında buna ev ödevleri vesaire veriliyor mu? Süreç nasıl oluyor?
İlk olarak Tanı için hekime başvuruyor aile ve çocuğumuz. Hekim tanısı aldıktan sonra hekimimizin yönlendirmesiyle bizlere gelmiş oluyor. Biz kendi değerlendirmemizi yapıyoruz. Değerlendirmelerimizden sonra haftada 2 gün olacak şekilde yaklaşık 45-50 dakika süren birebir seanslarımızda bu ekolü hastaya öğretiyoruz. Takibimiz bu şekilde. Hekimimiz 3 ay, 6 ay ve 9 aylık periyotlarda hasta takibini yapmak istiyor. Biz egzersizlerimizi yaptıktan sonra 3. ayında tekrar kontrole gidiyor. Gelişimimiz nasıl, omurgada bir durma veya derecesine düşmemiz var mı? Bu bilgilerimizi hekim tarafından alıyoruz. Sonrasında tekrar bir 3 aylık ya da 6 aylık sürecimiz tekrar başlıyor. Eğer bir korse kullanımımız varsa korse ile çocuğun işte adaptasyonu, uyumu nasıl, işte tam zamanlı korse ya da işte yarı zamanlı korse bu anlamda uyumu nasıl oldu, korsenin etkinliği nasıl, hekimimiz bunları kontrol etmiş oluyor. Tedavimiz böyle hekim iletişimiyle beraber ilerlemiş oluyor.
Yani net bir süre yok aslında. Burada tamamen hasta takibi çok önemli.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani o süreç hekimin yönlendirmesiyle devam ediyor.
Hı hı. Evet. Geçen hafta Ayça Hocam'ın bir vakasının sonuçlarına baktım. Yani şöyle, ben artık Ayça Hoca'ya omurga bükücü diyorum. Çünkü torakal bölge dediğimiz sırt bölgesinde platin olan ama bel kısmında ciddi bir skolyoz olan bir hasta vardı.
Estağfurullah.
Kaç dereceydi hocam? O 20 derecelerde falan mıydı o skolyoz?
Hocam derecesi tam keskin değildi. Çünkü kalça shiftimiz vardı.
Ama çok belirgin gözüküyordu.
Evet, belirgin.
Yani shift de vardı. İnanılmaz bir iyileşme. Yani o röntgeni görseniz inanamazsınız. Ben acayip gurur duydum Ayça Hocama. İyi ki sahip bu Kocaeli yani.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Şimdi onu da sormak istiyorum son soru olarak. Omurga cerrahisi sonrası bu platinler vesaire takıldıktan sonra skolyoz rehabilitasyonda Schroth nasıl ilerliyor?
Hocam ameliyat sonrasında da çocuğun evet içeride omurgası artık dümdüz olmuş oluyor ama ciddi bir eğrilikle gidiyor ameliyata ve çocuk ameliyattan çıktıktan sonra da aslında algı olarak hala skolyotik bir vücudunun olduğunu düşünüyor. Yani yaptığı hareketlerde bile hala beyinde tam anlamıyla o doğru duruş algısı yok. O yüzden işte bazen omuz seviyelerinde asimetri bir miktar kalabiliyor. Aslında bu kassal asimetriden kaynaklı olabiliyor. Biz bunları çalışıyoruz. Yani aslında ameliyat sonrası toparlanma sürecini hızlandırıyoruz. Çocuğun işte sonrasında işte füzyon yapılmamış omurlarda herhangi bir kaymasını engellemek, doğru duruş algısını sabitlenmemiş omurlarda tam anlamıyla böyle oturtturabilmek. Beyne artık herhangi bir skolyozun yok, orta hattasın, işte simetrik yürüyüp simetrik oturacaksın artık. Bunun algısını oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden de tedavi sonrası yani ameliyat tedavisi, Ameliyattan sonra da cerrahi uygulamadan sonra da hekim yönlendirmesiyle egzersizlerimizi uygulamaya devam ediyoruz.
Evet, mutlaka. Ya bu da skolyozda ya cerrahi olacağım ya fizik tedavi olacağım ayrımını ortadan kaldıran bir durum. Bu ikisinin multidisipliner bir yaklaşımla birlikte uygulanan tedaviler olduğunu bilmek, korseyi de içine katarak skolyozun rehabilitasyonu bilimsel olarak bu şekilde olduğunu konuşmuş olduk.
Evet.
Ayça Hocam çok teşekkür ederiz bugün bize katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha da çok konuşacağız, daha da görüşeceğiz.
Tabii.
Hocam kapatmadan ben de bir şey ekleyebilir miyim?
Evet.
Sizin sorduğunuz sorudan sonra benim aklıma da başka bir danışan geldi.
Tabii.
Bir danışanımızın da derecesini sıfırladıktan sonra egzersizleri o kadar etkili yapmışız ki diğer tarafa kaymaya başlamış.
<laughs> Aynen. Bir hastamız artık düzelmeyi bırakın tersine doğru gitmeye başlamış. Ayça Hoca mesleki hayatında bir ilki başardı.
Evet, küçük bir yani omurga orta hatta yaklaşık küçük bir açılaşma diğer tarafa doğru olmuş. Yani evet, yani egzersizlerle aslında omurgayı orta hatta hizalamak mümkün. Erken tanı çok önemli, hekimimizin desteği çok önemli.